Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Meryem Suresi 59. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sadakallahul azim. Onlardan sonra namazı zayi eden, şehvet ve dünyevi tutkularının peşine düşen bir nesil geldi. Onlar bu tutumlarından ötürü büyük bir azaba çarptırılacaklardır. Acruni Keşfül Hafa'da geçen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Namaz dinin direğidir. Kim onu terk ederse dinini yıkmıştır. İmam Gazali'nin Kalplerin Keşfi adlı eserinde şöyle yazmaktadır. Namazda ihmalkarlık yapan bir kimse 14 şeyle cezalandırılır. Bu cezalardan 5'i dünyada, 3'ü ölüm anında, 3'ü kabirde, 4'ü de kıyamet günündedir. Dünyada verilen cezalar şunlardır. 1. Hayatında bereket olmaz. 2. Yüzünde Müslüman siması oluşmaz. 3. Amellerine sevap verilmez. 4. Müminlerin duasına dahil olmaz. Ölüm anında verilen cezalar şunlardır. 1. Bu kişi zelil bir şekilde ümitsiz, çaresiz, kolu kanadı kırılmış bir halde ölür. 2. Açlık duyarak ölür. 3. Susamış olarak ölür. Ölüm anında ağzı ve ciğeri öyle kurur ki deniz kadar su içse susuzluğu gitmez. Kabirde verilen cezalar ise şunlardır. 1. Bu kimsenin kabri kemikleri birbirinin içine geçecek şekilde daraltılır. 2. Kabri ateş haline getirilir ve kendisi gece gündüz ateş üzerinde bir bu yana bir o yana döner durur. 3. Kendisine büyük bir ejderha musallat edilir Namaz vakitleri geldikçe bu ejderha kılmadığı namazlara bedel olarak onu sokup zehirler. Kıyamet gününde verilen cezalar da şunlardır. 1. Bu kimse sıkı bir şekilde hesaba çekilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sıkı bir şekilde hesaba çekilmek başlı başına bir azaptır. 2. Allah Teala'yı kendine kızgın bulur. 3. Cehennem azabına çarpılır. Taha suresi 127. ayette şöyle buyurulmuştur. Estağfirullah. وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلْعَذَابُ الْآخِرَةِ اَشَدُّ وَأَبْقَى. Sadakallahu azim. Haddi aşan ve Rabbinin ayetlerine inanmayanları işte böyle cezalandırırız. Şüphesiz ahiret azabı daha şiddetli ve daha kalıcıdır. 4. Alnına şu yazı yazılır. Bu kul Allah Teala'nın hakkını zayi etmiş, onun gazabına uğramış, merhamet edilme liyakatini de yitirmiştir. Allah Teala bizleri bu durumlara düşmekten muhafaza eylesin. 5 vakit namazda bizleri daim ve kaim etsin. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin.